Güzel vatanımız uğruna canları pahasına savaşan kahraman gazilerimiz. 19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Tosya Temsilciliği Çelengi arz ederim.
Bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, protokolümüz ve kahraman gazilerimiz, kıymetli misafirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921'de bu zaferin anısına Sakarya Meydan Muharebesi'nin Muzaffer Başkomutanı Mustafa Kemal'e Türk milleti adına Mareşal rütbesi ve gazi unvanını teşvik etmiştir. 19 Eylül İstiklal Savaşı gazilerimizin, Kore gazilerimizin, Kıbrıs gazilerimizin, asker, polis, tüm malul gazilerimizin şeref günüdür. 19 Eylül Türk kahramanlığının, Türk vatanseverliğinin ve cesaretinin bütünleştiği ve taçlandığı bir gündür. Kahraman gaziler, Gaziler Gününüz kutlu olsun.
Üstümüzde dalgalanan ay bayrakta şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Dedem Çanakkale'de, babam Kıbrıs'ta, ağabeyim vatan bekler sınırda. Kollar bacaklar beller bu yurda, her bedende gazinin gözyaşı var.
Kısmetse görürsün sen de baharı yazı, vatan millet bayrak için savaşan gazi. Cümle alem öyle sana gıptayla bakar. Her girdiği savaştan yüzü akıyla çıkar. Bir tek haber gelsin diye yollara bakar. Vatan millet bayrak için savaşan gazi.